Ya Aslı, bu evin hali ne böyle ya? Her yer koli. Koskoca evde adım atacak yer kalmamış ya.
Hayatım taşınıyoruz. Yani eşyaların ışınlanmasını beklemiyorsun herhalde.
Hayır canım, sadece fikirlerime saygı göstermeni bekliyorum. Hadi ben kendime geçtim. Ya çocuklar? Çocuklarımız? Onları hiç mi düşünmüyorsun Aslı?
Vallahi çocuklar son derece mutlu Mehmet Ali'ciğim. Sen onları hiç dert etme.
Oğulcan. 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 Oğlum sen ne diyorsun bu taşınma işine? Odandan ayrılmak, eşyalarını toplamak, pencerenden son bir kez sokağına bakmak.
Yani İstanbul'dan taşınmadığım sürece benim için bir sıkıntı yok. Bana her yer Trabzon.
Yazıklar olsun sana. Damla, sen ne düşünüyorsun kızım?
Yeni evde ayrı odam olacakmış baba. Ben oyumu taşınmaktan yana kullanıyorum.
Bir odaya kaç yıllık yuvanı arkanda bıraktın. Yazık. Vallahi çok yazık evladım. Yağmur, canım kızım benim ilk göz ağrım. Bu evde doğdun. Bu evde büyüdün. Bu evi bırakıp gidebilecek misin? Belki de bu evden davulla, zurnayla bu şekilde gelin olup çıkacaktın. Şimdi çıkamayacaksın.
Çıkamayacağım değil mi baba?
Aşk olsun Mehmet Ali. Niye ağlatıyorsun kızı?
Ben mi ağlattım?
Aa!
Bu acının sebebi sensin Aslı. Taşınacağız deyince kız gözyaşlarına boğuldu.
Oğlum, hemen aşağıya gel.
Tamam anne, geliyorum.
Baba, ya seninle özel bir şey konuşabilir miyim?
Oğlum bir ara konuşuruz, şimdi gitmem lazım.
Yahu bırak taşınsınlar ya. Amma büyüttün ya.
Doğru söylüyorsun Kerami, doğru. Onu ben büyüttüm, ben. Bak besledim, doktor ettim, bugünlere getirdim onu. Tam bizimle ilgilenecek, bize bakacak. Ne oldu? Elin kızı alıyor, götürmeye kalkıyor.
Allah'ım sen bana yardım et, Allah'ım sen bana yardım et. Anneciğim ne oldu? Niye çağırdın?
Oğlum, hani taşınmıyordunuz? Hani sen bana söz vermiştin? Ne oldu?
Arife, niye karışıyorsun çocukların işine ya? Bırak nerede yaşamak istiyorlarsa orada yaşasınlar.
Yok babacığım zaten taşınmıyoruz. Anneciğim nereden çıkarıyorsun böyle şeyleri?
Sen kimi kandırıyorsun Mehmet Ali? Kız bana kendi ağzıyla üstüne basa basa taşınacağız dedi.
Anneciğim o mesele kapandı. Biz konuştuk. Ben vazgeçirdim onu.
Niye o zaman yukarıda durmadan koli yapıyor?
Eskileri ayırıyor anne. Yılda bir kez bunu düzenli olarak yapar biliyorsun.
Ben onu bunu bilmem Mehmet Ali. Bak sana ilk ve son defa söylüyorum çocuğum. Eğer bu evden taşınırsanız sana analık sütümü helal etmiyorum.
Anneciğim yok öyle bir şey. Sen içini ferah tut. Bir yere gittiğimiz yok. Efendim Aslı'cığım?
Mehmet Ali neredesin? Ay hemen gelir misin lütfen, yardımına ihtiyacım var. Hurçları indiremiyorum.
Geliyorum, geliyorum canım.
Ne diyor Mehmet Ali? Niye çağırıyormuş seni gene?
Ya oğlan karısıyla konuşuyor. Sana ne? Tut çeneni.
Halılar da çok ağır.
Tamam hayatım tamam hemen geliyorum ben tamam.
Bak gördün değil mi? Anneciğiyle 2 dakika dertleşmesine bile tahammül edemiyor bu kız. O da yetmedi, alıyor benim çocuğumu diğer diğer uzak memleketlere götürecek.
Yok anne diyar yok uzar öyle bir şey, öyle bir şey yok. Şey diyor yumurta yapmış kızcağız soğumadan gel ye diyor. Şimdi soğuyunca bir şeye benzemez biliyorsun. Hadi.
Ha, tabii tabii, bilmez miyim tabii.
Hadi görüşürüz.
Bir tutamıyorsun çeneni. Sus. Bir tutamıyorsun çeneni. Sana ne ya? Karışma.
Sus!
Daha iyisin değil mi kızım?
Evet anne, daha iyiyim. Öyle bir şey geldi, gitti.
Hı. Ay Mehmet Ali'cim yani kaşla göz arasında nereye kayboldu?
Bir hastamın tahlili arabada kalmıştı ona baktım.
Bu kadar zaman yani.
Aslı sen bir tahlile bakmayı kolay mı sanıyorsun? Ben bu tahlile bakmak için 6 yılımı verdim. Sen şurada 2 dakika bekleyemiyorsun. Hastam benden cevap bekliyor. Senin hurçların mı önemli, hastanın sağlığı mı önemli?
Tamam Mehmet Ali'cim, tamam hayatım. Allah aşkına gerilmeyelim ne olur. Bak çok işimiz var. Hadi gel şu hurçları indireceğiz daha. Bana bakın siz de. Hadi sallanmak yok. Çok işimiz var, taşınıyoruz.
Ben bugün ödev yapacağım anneciğim. Yoksa yardım ederdim sana.
Sen dersine bak yavrum, ben hallederim.
Aa, Damla bu annen için büyük bir zevk. Lütfen bu koli yapma zevkinden anneni mahrum bırakma.
Aa tabii. Ben yıllardır bu anı bekliyorum. Aa, keyifle paketleyeceğim eşyalarımızı. Özenle saracağım bardaklarımızı, tabaklarımızı. Sonra böyle şevkle, renkli kalemlerle yazacağım böyle kolilerin üstünü. Sonra bir duracağım. Kahvemi yudumlarken çat çata çat çata o pat patlı naylonumu patlatacağım herhalde.
Oh aslanım, bu taşınma işini iyice şölene çevirdiniz siz.
Evet. Hatta yeni evimizde her yıl bugünü kutlayalım bence. Bugün tarihi bir gün. Evimizin düşman işgalinden kurtuluşunun günü bugün.
Yıllardır bu topraklarda kardeş kardeş yaşadık. Şimdi ne oldu bize böyle Aslı?
Çeyrek asırlık esaretin sonuna geldik Mehmet Ali. O oldu. Bağımsızlığımızı ilan ediyoruz.
Bak, bunlar bana yalan söylüyorlar Kerami. Taşınıyor bunlar, gidiyor buradan.
Canım gitsinler, ne var bunda ya? Antarktika'ya mı gidiyorlar?
Hiçbir yere gidemezler Kerami. Burada rahatları yerinde. Altlı üstü oturuyoruz işte ne güzel. Oğluma dünya kira ödetecek o kız. Ne gerek var ha? Bir tutturmuş taşınacağım, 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 taşınacağım. Ne varsa o yeni evde.
Sen yoksun Arife, sen yoksun. Yetmez mi?
Ayol benim zararımdan çok yararım var onlara. Bunu en iyi sen bilirsin. Hatırlatırım.
Arife, bırak taşınsınlar ya. Kiraya veririz evi. Kira parasıyla da bütün dünyayı gezeriz. Fena mı?
Ayol sen daha markete gidemiyorsun. Ne gezmesi? Hem ben çocuklarımı bırakıp hiçbir yere gitmem. Ne güzel şurada atlı üstü oturuyorduk. Nereden çıktı bu? Of!
Zırt pırt ikide bir insanların evine girip rahatsız ediyorsun insanları.
Ay keyfimden gidiyorum sanki. Yemek götürüyorum ayol. Biz burada ne yiyorsak onlar da yukarıda onu yiyorlar. Yemek yapma derdinden kurtarıyorum gelin hanıma.
Yani sen de illa yaptığın yemekleri onlar da yesin istiyorsun.
Ah! Çünkü ben daha güzel yemek yapıyorum Kerami. Çocuklar onun yaptığı yemekleri yiyemiyorlar. Mehmet Ali de öyle. Temizlik desen ondan da bir haberi yok. Buraya gelen kızı ona da gönderiyorum. Daha ne yapayım?
Tabii kızı ikide bir sıkıştırıp ağzından laf almaya çalışıyorsun. Sanki Aslı bunların hiç farkında değil.
Aa, Allah kuru iftiradan saklasın. Ayol sizin içiniz fesat, içiniz. Duyan da beni bir şey yapıyorum zannedecek. Sevgiden ben laf almıyorum. Arada bir çocukla oturup sohbet ediyorum. Hepsi o kadar.